Çok güzel. Bravo. Oy çok güzel. Eyvahlar olsun. Etekli muz çekil.
Allah Allah.
Lan ne güzel geçti. Birinci miyim? Ay, ikinciyim şu an.
Hayır ya.
Timsah bu arada çok iyi gidiyor lan. Timsah düşer mi acaba?
Ya.
Aa ben de düştüm ya. <laughs> Timsah da düştü yani.
Takım takım.
Beni de alın. O ikinciyim. Fena bir şeyim. Birinciyim. Tamam. Şu an 23.'üyüm. Adam benden güçlü çıktı lan. Oo, ağaçlar çok iyi bu arada, biliyor musunuz? Adamın seviyesi yüksek ya, benim işime gelir bu. Emin miyiz?
Rica millet.
Bak burada kötü oyuncular şunu kullanmaya çalışıyor. İyi oyuncu geliyor buradan araya hop giriveriyor bak.
Slime geliyor, slime geliyor.
Ben de döneceğim. O biraz kötü döndü yalnız. Ben genişten dönürsem daha düz yoldan dönerim. Ha! Ha!
Turn around when it is safe to do so.
Roket tutuyor ya. Azıcık uzakta duralım onunla. Tamam. Çok güzel. Şu ninja'yı tutuyor gibi yapıp. <laughs> Ninja'yı düşürdüm.
Nasıl lan?
Ne oldu lan ninja? <laughs>
Bravo takım.
Düşmeyin lan, düşmeyin lan.
Düşmemeniz lazım.
Veysel abi intikamını aldım Veysel abi.
Ah!
Oo, çekilin lan önümden. <laughs>
Abi takım komple düştü ya.
Birinciyiz hala. İkinci olduk. Ölmeyin, düşmeyin.
Abi hepiniz ölmüşsünüz.
Üçüncü olduk, düşme. <laughs>
5. olduk. 5 geçer be. 6 mı?
Karınca.
Karıncayı çok seviyorum ben ya.
Ya abi.
Ya nasıl
Abi karınca.
Noel Baba'dayız.
<laughs> Evet, Noel Baba'yı izliyoruz. <laughs> O da oraya da gelemez. Bir düşme sakın.
Yok kardeşim.
Düşmeyin mi?
Ah!
Tamam ya Veysel abi. Veysel abi buraya çok oynadığı için burada bence profesyonel bir şekilde kazanır.
Ay, ay.
Olur önümüzdeki.
Abi devam.
<clears throat> Evet, buradaki taktiğimizi biliyoruz. Burada direkt dash atıyoruz. Tamam. Dash atıyoruz burada, bakın bak. Çat, direkt geldik bir sonrakine. Hızlıca. Ama burada niye olmadı? Tamam, zıplayacağım ya. Tamam.
Tam bir çılgınım ya bu arada. Çok güzel. Bak adam ne oldu? Düz yola çıktık. Hemen adam bak farkı yedi. Gördünüz mü? Farkı kapatmaya başladım.
Gel lan buraya. Allah. Kardeşim ora değil, ora değil, ora değil. Bura, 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 bura. Yenildik mi şu an? Lan bir <laughs> arabanın takıldığı yere bak. Nasıl sıfırlıyoruz? Ya bu ne şimdi Allah aşkına, bu ne ya?
Lan ne oluyor burada? Parti <laughs> Parti oldu burada ha.
Lan bu ne?
İlmi aralarda çukur açılıyor bak, onlara dikkat et. Ben de yapıyorum.
Abi açılmış.
Bak taktik yapıyorsun. Buraya geliyorsun, tamam mı şöyle? Ah, o da önümü açtı lan.
Allah.
Ana!
Bilmeyin senin yüzünden ben.
Ay lan, oy helalsin be robot. Sen var ya delikanlısın be. Burada bir mola verelim. Onlar uçacaklar ha. Alın bayım lan. Hep siz mi bana atacaksınız? Al. Ya bu yıldızlar niye hep bana çarpıyor abi? Ya çok para çıkmayacak oradan, anlaşıldı ya. Al, varsa yoksa bir o kadar daha bırakmışızdır ya. Kaçalım. Oo! Çok güzel. Tamam. Hayır hayır hayır, bir şeyim yoktu. Çabuk çabuk Düldül. Behlül geliyorlar. Güzel. Şuradan şimdi sağ tarafa. Şimdi bir tane garibanın ensesine çökeceğiz ya. Tefeciyiz ya. <laughs> Allah cezamı verdi valla. <laughs> Resmen. Gel gel buraya. Gel. <laughs> Resmen dediğim gibi ağzıma çarptı bir tane.
Tamam, güzel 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 güzel, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok güzel. Burada duracağız. Şu an büyük bir tecrübe elde ettik. <laughs> Veysel abi de gitmiş ya.
Lan gariban çekil. Oğlum aynı taraftayız. Hayır ya. Hayır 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 hayır. Yapma bunu, bize yapma oyun. Ya yapma be. Tura. <laughs> Hayattaki yaşadıklarımdan aldığım ders diyor.